Hepinize MSN kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz önceki videoda deli fişek bir video vardı abi. Gerçekten o video benim için çok özel, çok değişik bir video oldu. O videoyu izlemediysen kanka önce o videoyu bir izle şuradan. Çok güzeldi gerçekten. Ve Leon çıkarttım abi. Uzun zamandır istediğim bir karakterdi kendisi. Zaten bilenler bilir, eskiden beri izleyen kral keler burada. Ve Leon'u çıkarttık. Hayırlı olsun HO diyoruz. Çok güzel bir karakter. Bugün bu karakterle birlikte artık dedim ki lan Mr. Yanık oğlum bak şu kupanı kas artık. Ya rezil rezil kupalarda geziyorum. 25.000. Lan oğlum güç liginde ortalığı dağıtmış bir adamım. Takımla elmas 1, sola elmas 2, 2'ye çıkmış adamım. Ya böyle 20.000 kupalarda geziyorum, tamam mı? Yani millet de gören de diyor ki oğlum diyor bu ne lan diyor böyle. Anladın mı? Bak şu an bu sezonda mesela 10.000 güç puanı yıldız puanı alacağız. Anladın mı? Yani ya buralara gelen bir adam nasıl 20.000 kupa olabilir? Ben onu ondan sonra dedim ki kupa kas kardeş. Ve bugün arkadaşlar 26.000 kupaya ulaşacağız. Efsane bir video olacağına eminim. Videoya geçmeden önce kanka bak ne yap biliyor musun? Aşağıdan bir beğen, tuşa bas. Bir de abone olmadıysan abone ol. Zili de tümü diyerek aç. Adamın dibi, tamam mı? Şimdi hocam öncelikle Leon, gerçekten Leon'u bilmeyen zaten yoktur. Süperin ötesinde bir dehşet bir makina. Açılmayan karakterlerim 4 karakter kaldı. Byron, Meg, Buzz ve Ash. Ash'i de açacağız. Onun da videosu gelecek. O yüzden zili açmayı unutmayın. Tümüne basın arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelmediyseniz kulübümüze gelmeyi unutmayın. Müko'nun üstünde bir kulübümüz var. Dehşet ötesinde arkadaşlar. Gereken kupa şu an 14.000. Üye sayısı fulleniyor. O yüzden yavaş yavaş kupa sınırını arttıracağım. Bu da bilginize. Şimdi gelelim. Nerede kardeşim 26.000 kupa olacağız. Şimdi bak hesaplaşma artı da her öldürdüğümüz karakter için artı 2 kupa alıyoruz. Bu çok güzel bir özellik. Çok çok güzel. Ben o yüzden hesaplaşma artı deneyeceğim. Ama önce oğlum şu Leon'u bir artı basalım ya. Bu ne değil mi kanka? Şu Leon'u bir basalım. Basmayalım mı be gülüm be? Şu Leon'u bir zaten bir tek Leon'a verebiliyoruz arkadaşlar. Şunları bir Leon'a verip Leon'u bir fullleyelim hocam. Tamam mı? Şöyle hocam basıyorum. Süper bir şekilde. Bu videoyu arkadaşlar sizlerden 100 like istiyorum. 100 like atın kankalar. Süpersiniz oğlum. 100 like'ı bir at, at ya kanka, çok bir tane tuşa basacağım. Tamam mı? Şöyle bu arada ileriye doğru gidiyorum. Bunları vereyim ben. Şöyle bak şurada da 50'lik var. Bunu da veriyorum. Ve başka ne burada yok değil mi? Şöyle gidiyoruz. Şurada 125 var. Bunu da verdim. Kaç oldun kanka? Evet. 500 oldu, güzel. Bir basalım bakalım kaç levele kadar gidiyor. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha basılır. Bir tane daha basılır. Hemen şu, hatta bir tane savaş kutusundan çıkaralım. Hadi bakalım. Oğlum.
Açmasaydım daha iyiydi. Bu ne kanka ya? Kanka bu ne ya? Bu ne ya? Dur o zaman bir tane büyük kutu açalım ya. Şu kötü büyük kutuyu açalım. Gel. 2 yazdı arkadaşlar. Bakın. Bu videodan bir tane Meg çıkartırsam olay olur. He Meg. Meg he. Al Meg. Tamam, Raf'ın şeyini çıkarttık. Güzel güzel. Kötü değil. Kötü değil. Kesinlikle değil. Şunu bir 7 level yapalım. Çok güzel. Tamam. Şimdilik 7 level kalsın hocam. Sıkıntı yok. Hesaplaşma artı karanlık fantezilerde ilk maçımıza giriyoruz. Evet. Ortalığı dağıtmaya geldim. Mr. Yanık geldi. Adam olacaksın. Önce şu kankimi alayım ben. Kanki ölme. Tamam. Acaba iki vuruşta almıyor oğlum. 8 canı kalıyor ya. Kanka şaka mısın ya? Şaka mısın be ya? Ayol şaka mısın be ya? Ben bunu bir alayım. Kanka yanlış yapıyorsun ha. Yanlış yapıyorsun ha. Mr. Yanık var oğlum. Şşş kanka. Tamam ben şu 3. kutuma yumuluyorum. Çok güzel. Hop. Onu da bana salacaksın. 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 Hop onu da vurdum. Hop hadi. Güzel. Öldün mü? Öl artık. Öldü tamam. Şimdi şurada bir tane Lou var. Oğlum seni var ya tokat edeceğim ha. Seni var ya şamarlayacağım oğlum. Lan seni lan. Git lan buradan. Git lan buradan. Gideceksin oğlum. Bak kanka. Şimdi ağzının ortasına vurmaya geleceğim, hazır ol. Arkadaşlar ona mı gitsem? Yukarıda Amber var. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Bu adama uçmayayım. Bu zaten mal ölür bu şimdi. Onun için hiç gerek yok. Ben şöyle tamam. Şöyle görünmezliği alırım. Bak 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 izle izle izle. Kanka bir geçmiş olsun nazı alırım. Adam ki. Oğlum bu var ya bak çok güzel. Bir numarayız. Aa üf kupaya bak be. Evet şimdi geldik ikinci maçımıza. Çok Meg. Kanka. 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 Ne yapıyorsun lan lahmacun? Oğlum lahmacun ne lan? İnsan bir isim koyarken yalnız sen patates olacaksın ha. Şş, patates olacaksın ha. Kanka. Kanka patates olacaksın. Hop. Görmüyorum sıkıyorum kanka. Bu nasıl bir şey ben anlamadım ki. Şurada mısın? Hop. Vurdum ana. Hadi bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bu ne? Tamam kanka. Sıkıntı yok oğlum. Bir şey olmaz ya. Arada kayıp da olur. Kayıp da olur arada ama. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Bana bir de ya. Şöyle artı ikimizi aldık. Ben şöyle üste bir ışınlanacağım. Kutu verin oğlum bana. Kutu verin lan. Şurada bir pusucu var mı acaba? İnş yoktur amin. Var mısın lan? Var mısın? Tamam yokmuş arkadaşlar. Şöyle 5 enerjiyi şuradan ben alırım.
Mükö bir şekilde. Hasarı çok güçlü oğlum. Yani dehşet hasarı yüksek bir... Ya ha ben mi aldım? Ben almışım. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada sırıtma. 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 Sırıtma kanka. Kanka sırıtma. Tamam he. 6 kupayla birlikte ekstradan şu anda 4 kişi ve onların yanına şöyle giderim. Ve onların yanına şöyle bir giderim. Şöyle bir giderim ben. Kanka patates oldun. Ne yapacağız? Gel seni de alayım gel. Oğlum geliyor. Ha ben bunu alırım zaten ya. Gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Şimdi son arkadaşa da bir sürpriz yapacağım. Dur nerede ki o ya? Nerede olabilir arkadaşlar? Bilenler bir yoruma. Bilenler bir yoruma. Şurada mısın? Şurada mısın? Bir yerde pusuyor. Fena pusucu. Çok fena pusuyor bak. Şu, aha. Geldim. Boyunun ölçüsünü almaya geliyorum kanka. Sana. Evet güzel. Artı 12 kupa yazıyor oğlum. Bu ne? Bu ne kanka? Bu ne oğlum? Görüyorsun ya. 22 kupa aldım tek maçtan. Dın dın dırın. Kupalara doyamıyoruz. Efsane bir şekilde. Şöyle 40-50 bine doğru biz de çıkacağız yola hocam. Rahat olun. Rahat ol kanka. Şöyle ben şunu bir alam. Şunu bir alam. Ev. Şöyle bir ileri doğru bir uçan bir ne var o? Evet. Uçmayalım o zaman. Hop. Seni de almam lazım. Seni almam lazım. Allah. Oğlum kimse yardıma gelmiyor ya. Tamam. Oğlum onun ultisi acaba şey mi aksesuarı ya? Tamam tamam tamam. Güzel. Uf. Fena enerji topluyorum. Adam mısın be? Adam mısın be? Baboli. Oğlum gelmeyin. Bana gelmeyin. Vurdum vurdum. Seni vurdum. Seni vurdum. Kanka sen ama yanlış yapıyorsun biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi yanlış yaptığını? Bak bak bak. Oğlum şurada baz yok muydu? Allah Allah. Kaçmış. Hop. Bir görünmezliğimi bir açsam var ya patates edeceğim herkesi de. Bir açsam be dayı be. Keşke be dayı be. Ulan keşke be. Bak şimdi bak. Pusuyu izliyor musun pusuyu? Adam olacaksın. Adam olacaksın adam. Evet arkadaşlar. Mükö. Gene kaç kupa aldım oğlum? Oh mükemmel. Bir çıkalım bir bakalım ne olmuş piyasada. 270. Evet arkadaşlar 26.000 kupaya ulaşmışız. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Devam edeceğiz. Kupa kasmaya devam. Oğlum ne bir neydi? Ha şu Kolonel'in ikinci aksesuarını çıkarttık. Olur o da olur fark etmez, al bu olsun. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz şöyle bir like atmayı, 100 like istiyorum sizlerden. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.